Merhaba arkadaşlar. Bugün Bora arkadaşım ile tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Bakın şimdi Bora'ya bir şey yazacağım. <laughs> Bora AMK. Hadi lan hazır ver. Ala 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 ala. Oğlum çok basitler lan. Yok değillermiş. Oo, hepsi altın. Sıçtık biz. I am Steve. Gidin. 2 dakika 11 saniye. Gol atmalarına asla izin vermeyecektik. Arkadaşlar bu videodan sonra hemen PUBG videosu geliyor. Hemen bakın hemen. Bir saniye bile durmayacağız. Bora! Hemen PUBG videosu gelecek değil mi? Hiç durmayacağız. Hatta biz bu kaydı kapatmayacağız. Bundan sonra direkt PUBG'ye geçeceğiz. Yani kaydı kapatmayacağım. Brawl Stars'tan çıkacağım. Direkt PUBG'ye gireceğim. Of. Dur ben Bora'nın yanına gidiyorum. Arkadaşlar şimdi PUBG'ye giriyoruz.
Getirebilir misin tabletimi?
Hemen arkadaşlar. Bu arada uygulamalarıma bakabilirsin. Lan it ol it nereye koydun? Ha, tamam burada. Brawl Stars var, PUBG var, XC var. Ben direkt şeye PUBG'ye gireyim de. Köle gibi kullandı beni. Artık hep böyle yapacağım.
Bu arada annemin de eline sağlık.
Değil mi? Çok güzel.
Hı hı.
Benim annem yapmadı ki.
Ama dişimle şu olmasaydı. Şu dişimle şu dişim olsaydı. Bu dişim ağrıyor ama.
Evet. Ağrır. Arkadaşlar Bora'nın dişi şekilde.
Hiç ağrımadı arkadaşlar.
Çık lan.
Dur.
Neyse arkadaşlar, bu şerefsiz Bora'yı bekliyoruz. Ballerina cappuccina tralello tralala bonica ambalabu. Hadi oğlum hadi. Ne çok şey var lan. 627 G. 0 UC'm var senin.
10.000 diğer hesabımda arkadaşlarım.
Oğlum ben senin diğer hesabını sormuyorum. Şimdiki hesabını soruyorum.
Sıfır.
0. Diğer hesabından oyna lan. Kanka sen arkadaşlar şimdi Bora'ya bir soru soracağım. Bora senin Brawl Stars'ta diğer hesabını göster lan adamsan.
Oğlum dünya birinciliğine katıl.
İnanmıyorum lan sana. Olduğunu
Şu an dünya birincisi değil mi?
tamam. Göster oğlum hesabını, inanmıyorum. Eskiden
Oğlum daha yeni girdim ama. Gel lan sprey moda oynayalım.
mesela devrediyorum.
Sprey moda oynayalım mı?
Olur.
Yani düşman olacağız. Haberin olsun. Ama bak çok uzaktan beni vurma.
Oğlum o zaman hayır.
Beni çok uzaktan vurmaya çalışacağım.
Oğlum ben düşman olmam seninle. Neyse.
Arkadaşlar
Heh.
ben 60 seviyeyim diye. Tamam Anıl da iyi oynuyor da.
Ama bak gene eşleştiriyor beni seninle.
Hayır hayır. Hayır hayır öyle demeye çalışmıyorum. Arkadaşlar ben Anıl'dan kaç kat seviye üzerindeyim ya. Benim hassasiyetler de iyi oynuyorum ya. Anıl da diyor. Ya, yani Anıl'ı kötülemek istemiyorum arkadaşlar yani.
Ben şöyle bir şey dersen dalarım sana.
Çok kötü oynuyorsun. <laughs> Hayır. Hayır git. Hayır. Aa. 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 Çok kötü oynuyorsun.
Evet.
Şaka şaka şaka. Aha. Çok sert vuruyor. Bak sen nasıl oynuyorsun biliyor musun?
Kayıt istiyor.
<laughs>
Yok sana şuraya.
Hayır.
Şaka yapıyorum oğlum. Ama bak öyle deme. Küserim. Öyle içme işte.
Aa, ama bak
Heh. Hayvan. Arkadaşlar bu Bora hayvan.
değdirme. Hayvan. Bu arada Optimus Prime'ı sana mı salayım Megatron'u mu?
Megatron.
Tamam, Optimus Prime'ı alırsak benim oluyor.
Hı hı. Ya ya ya. Oy uçak. Uçak kaplaması çok iyi arkadaşlar. Tövbe tövbe.
Ama şu kafamdaki şapkayı kaldıracağım oğlum ya.
Tamam kaldırırsın.
Sessiz olun, kayıttayız.
Tamam ya, bir şey yok. Ama bak şöyle yapalım mı? Bak şimdi. Hani sen Megatron istiyorsun ya.
Hı.
Ben Optimus'u alayım. Ben şimdi Megatron'un işini bitireyim, sonlandırayım onu. İşini bitireyim Optimus'la. Sana Megatron'un ödülleri geliyor. Megatron'un ödülleri verecek.
Doğum günü çocuğu.
Geldim. Nereye atlıyoruz oğlum biz?
Bu arada herkes de takip ediyor ya.
Evet.
Hayvan gibiler. Hayvan.
Ya.
Galiba diken babaannemi.
Neyse ya arkadaşlar. Ben bir gene aksilik oldu.
Of, çok ihmal ettim ben. Ama benim içime doldu biliyor musun? Ben dedim kesin bir şey olacak dedim yani.
Oy.
Biri her şeyi mahvedecek dedim. Benim aklıma ölüm gelmemişti.
Gel öl. Oh son anda.
Çok başıma gelmiş anne oldum.
Sal sal sal.
Değil mi?
Oğlum. Oğlum çok kötü silah vermiş ya bunda da. Çok kötü silahlar bulduk artık. Aha akrep. Okey. Adamları siktim ben. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde. Bora sal bunu.
Kesinlikle
Siktir lan. Bir kilim var benim. Bir kilim var.
Yalnız Ozan gerçekten geniş bir öngörün hiçbir sorun çıkmadı.
Ama bu sal ya. Neyse.
Ne yapacağız? Nişan cenaze
Oğlum kaç kilim var?
İşte Ozan. Yazık. Çok uzak var çünkü.
Hayatım, cenazeye katılmadan dönmezler ayıp.
Ozan cenaze yarın.
Kozmetik kaykay buldum arkadaşlar.
Ay neyse artık yapacak bir şey yok yani. Yani sen yanlarında bul bari, ilgilenemiyorum çünkü ben ayıp oluyor.
Arkadaşlar bu videodan sonra belki bir tane video gelir.
Annem geldi ama. Ya.
Bir tane daha ama belki o da. O da çok belki. Milyon var. Pizon buldum.
Neden anlamak istemiyorsunuz? Abi beni konuşmuyor. Şu an yok. Yani
Çok güzel.
kimse sokamaz ya.
Kaç kişi kalmış?
Daha ben anlamıyor musunuz?
85, 80, 82 kişi.
Ne bağırmak ne sinek bile kovmadık.
82 kişi kaldı arkadaşlar.
Böyle bir günümde neden sürekli aynı şeyi söyletiyorsunuz ki?
Telefonu ya nereye gidelim veririz, bir sürü insan gelecek zaten.
Bu arada kayıtlı oldum, bazen unutabilirim.
Şu şey balonları alalım gel gel.
Ayakta kaldınız siz de Ozan. Ozancığım ilgilensene götürsene Allah aşkına.
Oğlum bu adamlar da bayağı bir uzakta ya. Allah beni. Bora. Allah bindim. Sen bana ne yapıyorsun? Karışmayın abi bana. Neyse.
Konuşsun herkese. Yok mu iş? Hadi bakın birbirinize öyle uzun uzun bakışın. Hadi Necati abi buradan aynı yoldan geçin. Hadi abiciğim.
Devam ediyoruz. Okey. Adam zaten burada. Evet, neredesin lan? Evet, şuradan. Tamam ya, iyi silahlarım var, sıkıntı yok.
Tekerlek değiştiriyor, yetişemedi. Ay göremedim.
Arzu, içecek neyimiz var?
Çay demledim.
Ya alkol seçeneğimiz var mı?
Ne alkolü Erol?
<laughs> Oğlum bir tane diziye çok gülüyorum ya. Cenazemize hoş geldin.
Sen üzüm yiyen adamsın. Sebebe gerek var mı?
Bilmiyorum, siz bir şey içer misiniz? Ben bir bardak su rica edeyim. Tabii ki. Zafer Beyciğim siz?
Yok, teşekkür ederim.
Hiçbir şey mi? Çay.
Çay.
O ne lan? Ha.
Ben bir sütlü kahve alabilir miyim?
Süt bulabilir miyim bilmiyorum. Bakayım.
Her işi ben
Bu arada bazenleri susuyorum ki çok ses olmasın diye. Şimdi susacağım.
Mis kokan zambaklar.
Ah beni bu adamlar bıraktı sıza. Sorma, sorma.
Aa, teyze. Gönül o ne öyle ağzı? Teyze. O ne ağzı? Arzu. Bu senin mi? Benim. Güzel.
Of, kozmetik kaykay. Geldiği ilk gün var ya, kullanmayı bilmiyordum. Yani kozmetik kaykay çok güzel. Tamam, süresi bitti.
Çok dışarı ya. Çok oluyor.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Aha.
Gene mi?
Oğlum adam var amına koyayım. Açta.
Estağfurullah.
Oy.
Estağfurullah.
Çok iyi.
Estağfurullah.
Algılamış. Dışına bakalım. Aha 4x dürbün. Tamam.
Bunu açmam lazım kusura bakma.
Tamam. Gel beni al.
Neredesin Selami? Kaçtır arıyorum.
Yüksek beceri.
En ağır küfürleri ederdim de cenazem var şimdi. Salak salak
Ya da alma, istemiyorum. Yok oğlum yok.
Senin ne
Oğlum gelme gelme.
Hiç bu falan oldu ağlamaktan. Daha geçenlerde dedi ki anne çikolata getirdim sana dedim.
Oo, oley.
İstemem dedim, üstüne yapıştı öyle. Öyle hayat dolu biriydi ya.
Dur şeye çıkmayalım.
Nasıl oldu anlayamıyorum Erol.
Alan dışına çıkmayak.
Çok yaşlanmıştı artık biliyorum.
Yaşlanmıştı ama dilinden de düşürmezdi.
Neyi?
Misliye'yi.
Tamam.
Ya bugün uyandı, şöyle bir kafasını kaldırdı, saate baktı. Misliye kaçta gelir demesine kalmadı. Kafası yastığa düşüverdi. Öldü. Yok, ölmedi, kafasını tutamadı havada.
Tamam.
Çok abisi oldu.
Kozmetik kaykayımız geldi.
Aniden mi gitti peki Suzan, nasıl oldu yani?
Son günlerde biraz
Oğlum gelme gelme.
nefes darlığı falan da başlamıştı. Ama emin ol o son nefeslerde bile hep seni andı. Ne son haberlere bakıyordu. Yunanistan'ı gösteriyordu. Şöyle bir gözlerini açtı ekrana. Misliye buradan geliyor dedi. Artık karıştırıyordu.
Geliyorum.
Suzan mı? Evet.
Yok, o Hollanda'da dedi. Televizyona baktı. Böyle ağzının kenarından şöyle bir şey yaptı.
Öldü.
Yok, ölmedi. Bu sefer de benim içim geçti.
DS 187'yi bilen var mı?
Bütün gece başında olunca...
Suzan Allah aşkına heyecan peşinde misin? Yüreğim yanıyor burada. O aklımı kaçtı, kuş uçtu, dana kaçtı. Ne oluyor ya?
Oğlum git ya.
Misliye, benim aklım başımda mı?
Oğlum.
Seni özlemişti, onu diyorum işte.
Oğlum hayır.
Hiç acı çekmedi, merak etme.
Bilmeyeceğim.
Yani iyi değildi artık biliyorsun.
Bugün bir toparlar gibi oldu. Sonra İremler zile basınca tam o anda Evet.
Öldü. Kesin mi?
Evet.
E niye çalıyorsunuz yavrum kapıyı?
Tamam.
Kadın Azrail geldi sandı.
Tamam.
Koyuverdi kendini.
Halacığım kapıdaydık ya yani. Ne yapalım, mecbur bastık.
PUBG'de ilk defa bomba kullanıyorsundur. Oğlum hiçbir şey anlamıyorum.
Çaylar geldi.
Okey.
Yok ya, ben içmeyeceğim.
Sen bilirsin. Bindim. Bilmiyorum.
Vereyim sana.
Yok. Gel şu çok adam olan yere gidelim. Orada iki.
Oha.
Bora.
Aa, bu arada Optimus Prime bize çok, Megatron bize çok yakın.
Bora.
Energon'un da doldu tamam ada.
Bora iki kişi bana salacaksın ha.
Kanka şimdi burada öldüreceğiz. Kanka Megatron'u alıyoruz. Lan neden indin?
Beynime sokayım. Bora bak bana iki kişi salacaksın tamam mı?
Tamam hadi. Ben şu Megatron'u öldüreyim de.
Neredesin?
Bari adını oradan alsın.
Neredesin?
Uzun sürmez merak etme.
Megatron.
Megatron'u öldürüyorum.
<laughs>
Oğlum bir vurdu uçtum lan.
Evet, söylemiştiniz.
Oğlum ölmek üzereyim.
Gözlerim
Oğlum sen de gel. Dur ben seni alacağım.
Gelirsem ölürüm. Crash zaten. Oğlum adam tane nerede?
Ulan yeter lan. Başlarım lan. Ben bunu öldüreyim kanka seni. Sen zaten kurtarılıyorsun.
Tamam.
Aa bitirdi.
Aa adam burada lan.
Beni bitiriyor.
Görmedi.
4 numara kurtarsın seni. Öldürüyorum.
Hadi lan kurtar lan.
Öldüm. Öldü. Ama bana da yardım edin lan, energonum az.
Gel yardım et.
Tamam ben Megatron'u oyalıyorum.
Ah tamam iyileştiriyor tamam. Sıkıntı yok.
Size şeyi soracaktım.
Oraya iki kişi sal.
Ananı satayım.
Ananı.
Meşgulsünüz diye.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Megatron öldürecek beni.
Kahve, kahvehane.
Şu canımı doldurayım.
Megatron öldürüyor beni.
Tamam tamam. Öldün sen.
Şey hem modern hem
Kanka can bas şöyle şöyle bas. Bir dakika bas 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 ölmez. Ondan sonra gelin de beni alın. Tamam. Bekle ben geliyorum yanına.
Evet.
Bekleyin geliyorum. Optimus Prime'i alsana kanka.
Yo alacağım.
Alma al al.
Oğlum tamam tamam.
Al da bana. O Megatron'u da al, bitirek de. Sen bana ver.
Ha ananı
Hayır ya.
Ya bak.
Bora Sana bağırıyorum şimdi
Hayır.
Oğlum gene de beni iyileştirin ya.
İstemiyorum.
Aha.
Gel bakalım.
Geberdim ben.
Ben kendi isteğimle geliyorum sanki.
Senin evin değil ama. Kendi isteğinle
Tamam, kendi isteğimle gelmiyorum ben.
Zorla geliyorsun.
Yo. Yo.
Oğlum hadi lan.
İsteğimle gelmiyorum.
Neredesin?
Ben. Megatron'u alacağım birader, dur. Aldığım anda direkt sana geleceğim bu arada. Seni kurtarmaya gideceğim. 2 dakika durursan halledeceğiz. Ya git ya.
Soğuk hava sistemi gibi düşünelim yani.
Aa, Megatron orada. Çalıyorum. Çalıyorum. Aa, orada loot yapıyor. Salak. Bak beni görmüyor salak. Öldüreyim mi ben bunu şimdi? Ben buna ne yapayım?
Öldür.
Bilmem inşallah, bilmez inşallah.
Hadi.
Sen sağ ol abi, Allah razı olsun. Fişi takmayı unutmuyoruz.
Ananı bindi ya.
Sık oğlum sık. Oğlum nişan alarak yapsana. Ben öyle kolay öldürüyorum.
Bu arada Megatron
Şalteri indirdi kaldırdım ha. Oğlum ne yapıyorsun?
Elektrik gitti abi.
Elektrik gitti ya.
Oğlum
Ya yürüyün gidin ya. Uf, oynamıyorum ben.
Oyunumuz kesildi.
Yine ne yaptın?
Neyse arkadaşlar.